Herkese merhaba. Farming Simulator 22 önümüzdeki ay çıkacak. Yeni gelişmeler var. Bunların bir kısmını geçen canlı yapmıştık. FS 19'da bir haritaya başlamış, biraz takılmıştım ama biraz sarmadı nedense, böyle sonra bir şey yaptı, zorladı insanı. Orada anlatmıştık ama burada tekrar özet geçeceğiz ve son paylaşılan haberlere bakacağız. Yeni özellikler ortaya çıkıyor. Bazı beklenen şeyler de var tabi. Oyun 22 Kasım'da çıkacak. Şu an 21 Ekim'deyiz. Bir ay kaldı diyelim. Biraz böyle tabi bir ay kaldığı için artık bir FS 22 kafasına girdi herkes ama tabi fiyat yüksek. Her şey yükseliyor. O yüzden <laughs> yani FS 22'nin çıkması pek de bir önemli değil ya. Şimdi sorgumu görüyorsunuz. Zetor markası FS 15'ten sonra geri dönüyor. 4 farklı modeli olacak FS 22'de. Bir de bunların tabi 75. yıl olduğu için hani bu yıla denk geldi ve yeni oyuna denk geldi. Bir tanıtım videosu paylaştılar. Onu bir izleyelim isterseniz ama hani kısaca geçeceğim. İşte 1946 yılında kurulduğu için işte 75. yıl kullanıyor şu an. Bu Erlengrad haritasına çekilmiş ama yeni hali. Değişik yerler var ama yani çok böyle dikkat edemedim. Şimdi FS 19'un FS 22 mi elbette belli olmuyor pek maalesef ama grafiklerde biraz iyileşme yapılmış ilk gösterilen görüntüye göre. Yani renk geçişleri, renk paletleri, o renk derecelendirmesi, color grading'i değiştirilmiş, biraz daha iyi yapılmış. Farklı olması açısından iyi ama şu an tabi baktığınızda bu videoya FS 19'un sanki bir DLC ya da bir güncellemesiymiş gibi duruyor. Ama bu FS 22 bildiğiniz. Yani mesela ağaç sesleri de olacak, işte bu makineler falan var zaten. Bu farklı motorlar olduğu için de böyle gösteriyorlar. Hepsini dizmişler buraya. Yani öyle çok bir detaylık bir şey yok. For sale falan yazmışlar. Tabi levhalar, plakalar olduğu için artık onlar kullanabiliyor. Bunların dışında biyogaz tesisi üreten PlanET firması var. Bu da FS22'de yer alıyor. Zaten bunları yine görmüştük ama şimdi bir tanıtım videosu paylaşıldı. Hangi ürünlerin yer aldığını böyle listelemişler. Kendilerinde bir sayfa hazırlamışlar. 99 kW'lık bir hani tesis kurabiliyorsunuz bunları. 250 kW, işte 500 kW ve 1 milyon kW'lık bir tesis kurabiliyorsunuz. Bunlar tabii fiyatları değişecektir. İşte bir sürü farklı sistem var içerisinde, değişiyor bunlar. Bunlar tanıtıldı. Yani bu da 22 Kasım'da çıktığında oyunda yer alacak. Şöyle videoyu izlersek çok biraz video ekran görüntüden oluşuyor. Bunları tabi sıfırdan kuruyoruz. Yani yeni inşa sistemiyle kuruyoruz FS22'de. Yani detaylar yüksek ve gerçek bina ya da tesis üreten firmalar, markalar var artık FS22'den. Silolar da mesela öyle. Farklı işte inek ahırları falan da öyle. Onlar detaylı bir şekilde modellenip aktarılmış ve işte simülasyon imkanı daha da böyle yükseltilmiş diyelim. Modlarla yapılan aslında çoğu şey buraya da geliyor.
Böyle bir olay PlanET. Ve dün ne oldu? Dün değil de ondan önceki gün. Şimdi mevsim döngüsünün süresi biraz tartışmalıydı. Yani mevsimler 4 mevsim var. 4 mevsim 3 günlüktü. Yani bir mevsim 3 güne denk geliyor. Yani Ocak, Şubat, Mart bir mevsim ve bu işte 3 güne denk geliyor. Ama bunu tepki çektiği için değiştirmişler. Aylar artık ayarlanabiliyor. Ayların süresi değişilebiliyor. 28 güne çıkartabiliyorsunuz ayların süresini. Yani işte Ocak ayını mesela 28 gün ya da 20 gün yaşayabilirsiniz. Bu tabi toplarsınız gerçek zamana göre bir yani takvim oluşturulabilir. O yüzden 3 gün olmayacak mevsimler. Yani başta bir öyle olacak. Oyunun dengesini hani sağlamak için. Çünkü şöyle bir durum var. Çok sıkmamalı, çok yormamalı insanları. Hızlı olmalı bir şeyler. Eğlence açısından. O yüzden hani mevsimin 3 gün olması mantıklı. İşte giriş, gelişme, sonuç şeklinde olur bir mevsim. Bunu artırabilirsiniz. Yani bir mevsimi 6 gün yaparsınız, 9 gün yaparsınız. Bu size kalmış. Yani mevsimler modunda olduğu gibi ama burada tabii hani olay biraz daha farklı. O yüzden mesela bir oyuncu çok oynamak istiyor çıktığında 9-6 gün yapabilir. Çünkü üretim zinciri falan var. Bir sürü iş var. Onlar da girdiği için iş karışıyor. Ama mesela multiplayer'da, multiplayer sunucusunda biz ne yapacağız bilmiyoruz. Şimdi gelip deneyeceğiz. Yani geldiğinde deneyeceğiz. Belki bir mevsimi 9 gün falan yapacağız. Hızlandırmayı da 15 yapacağız. Yani bu değişir. Sonuçta sonra başta insan çok oynuyor, sonra bırakıyor. Yavaş yavaş oynuyorlar. O yüzden bunlara bakarız ama bu ayar imkanı var. En azından bunun modunu kurmak saçma olurdu. Grafikler değişiklikler var demiştik. Şimdi ya programcılar şimdi oynanış mekaniğine odaklanmış denilmiş. Sonra teknik tarafta yine o takımda, başka bir takımda final sürümü için çalışmaya devam ediyor. İlk ekran görüntüsü biliyorsunuz. Geldiğinde işte Gamescom zamanı, FarmCon zamanıydı. Oradaki görüntülerde biraz işte tanıtım videosu dahil olmak üzere biraz garipti. Renk geçişleri, işte SA falan şimdi mesela iyileştirmiş. Ambient Occlusion'ı iyileştirmişler. O yüzden burada ayarlar yapılmış. İşte daha gerçekçi ve daha doğal görünen bir ortam sağlansın diye bunu yapmışlar. Yine color grading, renk derecelendirmesini, buna aslında renk paleti falan diyebiliriz ama ya bu renklerin geçişleri, bu grafiksel ayrıntılar işte. Görüntüye baktığımızda bazı şeyler hep aynı görünüyor ya. Onları biraz elden geçirmişler. Bu şu yüzden iyi, çok parlak olmaması lazım ama bunun da dışında bir önceki oyundan renklerin de biraz farklı olması lazım. Çünkü biz baktığımızda farklı günün farklı saatinde ve farklı bir ışıkta, yani bitki örtüsünün otları hep aynı boyutta görüyoruz zaten ama o aynı ışıkta görmeyelim en azından. Yani hep aynı şekilde parlamasın, hep aynı renkte durmasın o otlar. Farklı ortamlarda, farklı yerde, farklı gölgelerde. Ya da işte bilmiyorum, aracın tekerlekli lastikleri, farklı metal yüzeyleri, materyalleri diyelim. Ya da zemindeki dokular, biliyorsun onlar değişmişti. O yüzden bunu yapmaları iyi olmuş. Sonuçta bunlar planlanan değişiklikler, planlanan iyileştirmeler. Ama bağımsız bir firma oldukları için biliyorsunuz çok daha böyle şeffaf bir süreç gidiyor. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama çıkıştan sonra yine tepkilere bağlı olarak çıkacak olan güncellemelerde biz böyle iyileştirmeler alabiliriz. Yine oluyordu ama burada belki daha farklı bir yol izlenebilir. Biraz daha hani İşte var olan şeyler belki beğenilmedi, belki daha sonra gelecek olan birkaç özellik de olabilir, bilemeyiz. Yani çünkü daha böyle biraz artık bağımsız oldukları için daha rahatlar sanki, öyle bir izlenim veriliyor. İyileşmiş sorgum. Ya sorgum baştan atıldığında o videolarda filan yanlış aslında ediliyormuş. Yani biçer döverin tablosu onu yanlış biçiyormuş. Onu değiştirmişler, daha doğru yapmışlar. Sadece baş kısmını, üst kısmını hani biçiyor artık biçer döver. Bu animasyon doğru yapılmış artık. Bir de tabii yine ilk ekran görüntülerinde dediğim gibi hani renk falan diyorduk da hani böyle ilk görüntülerde böyle bir şeyler hep aynı renklerdeydi, tonlardaydı. Bu yeni görüntülerde biraz daha dikkat mi ediyorlar bunu bilmiyorum. Değiştirildiği için böyle, çünkü yine değiştirilmişti. Bunda Gamescom zamanında bir şeyler farklıydı, öyle demişlerdi mevsimler karşılaştırılırken. Yani bu ilerleme güzel. Ve üretim zincirinin ürünleri tanıtıldı. Hangi ürünler var, hangi üretim tesisi var, bunları açıklamışlardı. Şimdi FS 22'de 13 farklı üretim tesisi var. Tabii şöyle bu ilerliyor. Yeni inşaat sistemi var demiştik. Buna seracılık da dahil, onu da belirtelim ama seracılık şu an tanıtılmadı. Onu da tanıtacaklar seracılık sistemi. Çünkü orada çilekler, domatesler falan üretiliyor. Marullar falan üretiliyor. Yani fırın kurabiliyorduk. İşte ekmek, çilekli pasta üretmek için bir sürü farklı malzeme tedarik edilmesi gerekiyordu. Farklı yerlerden bir araya gelip onlar oluşturuyordu, yaratılıyordu. Un, şeker, yumurta, işte tereyağı vesairelerden toplayacağımız şeyler, işte çilekler falan ihtiyacımız oluyordu. Burada hatta arı kovanları da var sanırım. Çünkü arı kovanı da eskiden beri olan bir şey ama bunu sanırım değiştiriyorlar. Farklı işleyecek muhtemelen. Bir ipucu falan vermişler yazının sonunda ama ben öyle ekledim oraya. Şimdi bu ikonlar, simgeler zaten hani komple değişiyor oyunda. Daha önce paylaşılmıştı onlar. İşte un, ekmek falan, gevrek, mısır gevreği tarzında onları da üretebiliyorsunuz. Pasta, şeker, çikolata, bal. Ama arı, işte o mesela arıcılık demek ki değişiyor, peynir falan. Bunlar hep üretilecek. Bunlar oyunda bulunan ürünler, mesela kıyafetler, kumaşlar, domates, tamam bunları da biliyoruz zaten. Ondan sonra kuru üzüm, meyve suyu, zeytinyağı, ayçiçek yağı, kanola yağı mesela bunlar yeni ürünler. Furniture dediği mobilyalar var, planksler var. Modlarla yapılan şeyler geldi yani. Burada üretim zincirinin hani bu bağlantıları var. Hangi ürün neye dönüştürülüyor? Bunları da hani yine şey yapmışlardı. Mesela ağaçları kestik. Tomrukları Sawmill'a satarsak planks olarak oluşturabilir ya da direkt satabiliriz belki de. Ve Carpentry tarafında da işte talaştan ve işte o planks'ten oradan aşağı okunuyor. Oradan tekrar işte bir mobilya fabrikasında o tomrukları ya da şey planksleri değerlendirip mobilya üretebiliriz. Ya bunlar tabii nasıl gösteriyor şu an onları görmedik ama belki ayrı bir blok yazısında tanıtılır. Ancak modlarda olan o sistem buraya gelmiş durumda ve hani bu böyle iyileştirilirse daha da güzel olacak modlarla. Onun bir ticareti olacağı için üretim zincirinde onlarla da uğraşılacak sonuçta oyun oynarken. Ya bir sürü olay var. Bak, şeker pancarından şeker üretiyorsun. O şekeri çikolataya dönüştürebilirsiniz. Dairy firmasına satabilirsiniz ya da bakery'e satabilirsiniz. Pasta oluşturulur orada, ekmek oluşturulur.
Grain Mill'den işte unu falan oraya dönüştürürsünüz. Sütü mesela dairy'e verirsiniz. Peynir, tereyağı oluşturulur. Yumurtayı tavuktan çıkan fırına verirsiniz. Pasta için kullanılır yumurta. Biyogaz tesisinde mesela atık, yani katı gübreleri ve sılajda yapılan şeyleri biyogaza dönüştürürsünüz ve bu biyometan gazıyla, hani sonuçta o da var artık oyunda. Normal elektrikli araç dışında. Yani biyometan gazı da üretebiliyorsunuz ve onu aracı şarj etmek için kullanıyorsunuz. Nevalat'ın bir traktörü var öyle şeyle alakalı. İşte zeytinden zeytinyağı falan, hani böyle böyle bak bir sürü olay var. Çok güzel bir sistem. Bunları daha da ayrıntılı bir şekilde tabii göreceğiz. Ne var işte mısır gevreği dedik, un, ekmek, pasta, şeker, çikolata, bal, tereyağı, peynir, kanola yağı, ayçiçek yağı, zeytinyağı, üzüm suyu, kuru üzüm, çilek, marul, domates, kumaş, giysiler, mobilya ve tahta. Ya da kalas dersiniz falan, fark etmez. Yani burada pamuk iplik fabrikasına işte kumaş üretiyorsunuz, giysiyle dönüştürebiliyorsunuz. Yani bunlar değişecek tabii modlarla. Mesela araçlar değişmiş, bu pick-up'ların modelleri değişmiş, daha iyi yapılmış. Sonuçta buna biraz daha aktif kullanacak artık modlarla beraber. Güzel. Bir de bundan önce yeni gerçekçi toprak dokuları tanıtılmıştı. Bunlar 3 yeni özellik. Malçlama, taş toplama ve toprak işleme. Bunu ben yayında tabii anlattım. Burada yazısı zaten var. Malçlamayı zaten biliyorduk ama malçlama şu dokulara bakarsanız şimdi yeni dokuları zaten görüyorduk, fark ediyorduk, ilk tanıtıldığında görüntülerde vardı bir şeyler. Bunlar net olarak artık ortaya çıktı. Ya şöyle işliyor malçlamada. Şimdi FS22'de şimdi üzüm bağları var, zeytin bahçeleri var. Bunları malçlamak gerekiyor. Bu taze çimi kesip toprağın yüzeyine bunu uyguluyorsunuz, tamam mı? Malçlıyorsunuz, parçalıyorsunuz bunları. Hatta bunu ormancılıkta da yapabiliyorsunuz. Yani çalı, ağaç kütüklerini falan malçlayabiliyorsunuz. Bununla ilgili makineler var. Mahsulleri asit ediyoruz ya, mısır falan. Asit edince daha sonra verimi arttırmak için işte yine o kalan kökleri falan karıştırırlar ya tırmıklarla falan böyle toprakta. Bu sistemi getirmişler oyuna. Yani gerçekte olan bir işlevi, bir işlemi, bu toprakla ilgili toprağı işleme ve dönüştürme işlemini oyuna getirmişler şu an. Yani bu üç yeni özellik aslında bunu sağlıyor bize. Ve böylece daha gerçekçi bir çiftçilik sağlanıyor bu ekipmanlarla. Daha çok iş yapıyorsunuz, daha çok gerçekçi işler yapıyorsunuz. Bunu söyleyelim. Verimi arttırmak için işte bu kalan anızı malçlayabiliyorsunuz, toprağa karıştırabiliyorsunuz, dönüştürebiliyorsunuz. Yine işte yani tam üzümde ve zeytin bahçelerinde bu görsel olarak bunlar daha güzel ve temiz görünüyor. Yine ormancılıkta kullanabiliyorsunuz. Ve taş toplama vardı. Stone picking olayı bu yeni gelen makineyle işte bu paralaksı bir arazi, yüzeyler falan taşlar oluşuyor burada. Bunları topluyorsunuz. Eğer toplamazsanız şöyle bir olay oluyor yine. Tarlanızda şimdi taşlar çıkıyor tarlayı işlerken. Yani bu kültivatöre bağlı olarak taşların boyutu da değişiyormuş. Çünkü derine iniyorsunuz. Sürekli toprağa dönüştürüyorsunuz. Yine gerçeğe bağlanan bir özellik diyelim. Burada dip patlatan kullanırsanız ya da subsoil'de dip kazan filan, böyle işte daha büyük kayaları falan da kazıyorsunuz. Yani toprak böyle bir kaos içinde oluyor. Yani karışıyor. Bunlar tabii geldiğinde net olarak göreceğiz ama gerçeğe bakarsak hani benzer bir şey yaratılmış burada.
Tamam, taşları topluyoruz. Elo Scorpio aracıyla, yeni gelen makineyle. Bu topladığımız taşları satabiliyoruz. Enkaz kırıcı diye bir yer var. Oraya satabiliyorsunuz ve oradan para kazanıyorsunuz. Ya da bunları işte hani kapatabiliyorsunuz taş çıkma özelliğini tarladaki. Eğer bu taşları tarlada bırakırsanız makineyle zarar veriyormuş bunları biçerken, başka bir makineyle tarlayı sürerken taşları toplamazsanız. Yabani otlar da aslında aynı mantığa sahip ama işlevi farklı sonuçta. Ya da işte böyle daha da bırakırsanız bu taşları daha fazla taş oluşuyor. Daha büyük taşlar ortaya çıkıyor ve bunları toplamanız gerekiyor. O yüzden işte hani bunu toplamak istemiyorsunuz. Ne oluyor? Toprak yuvarlama, soil rolling dedikleri bu merdane silindir adı verilen ekipmanlarla işte bu anızları, taşları toprağa gömme özelliği getirilmiş oyuna. Bak şurada anız da olabiliyor belki de, işte taş da olabiliyor. Bu silindirle araziden geçiyorsunuz, toprağı yuvarlıyorsunuz. Tabii büyük taşlar varsa toplamanız gerekiyor taşları da. Küçük taşlar varsa hani birlikte hepsini böyle araziye sürmek adına bu merdaneyle falan üzerinden geçiyorsunuz. Onları yere bastırıyorsunuz, yere sıkıştırıyorsunuz. Toprağa gömüyorsunuz. Bir de şöyle bir faydası var. Ekinler diyor, ekildikten sonra tohum yatağını yuvarlamak, düzleştirmek veya sıkıştırmak, işte bu ek bir verim bonusu da kazandırıyormuş bize. Bu verime de etkisi oluyor yani. Mahsulün cinsi ve tarla büyüklüğüne göre de bu değişiyormuş. Çayırlarda da bu işlemi yapabiliyoruz. Yani ama şöyle bir durum var. Çayırlarda yaparsak gübreleme aşamasını sağlıyor bize ama çimlerin hani yuvarlarken şimdi onları tekrar soil rolling yaparken ilk büyüme aşamasına geri döndürüyor eğer büyükse. Ama diyelim ki yeni bir çim kesildi. Kestiniz, otları aldınız, götürdünüz ama o kısa boylu onlar. Onları bu işlemden geçirseniz bir faydalı oluyor, gübreleme işlemi oluyor. Yeni zemin dokuları da şöyle görüyorsunuz. Bu yeni zemin dokuları bu yeni bir oyun demek oluyor aslında. Sonuçta işte parlaksın etkisi dersiniz, yeni ışığın etkisi dersiniz, mevsim etkisi dersiniz, yeni gelen işlevlerin etkisi, toprağı işleme işlevlerinin etkisi dersiniz. Gayet iyi yani, en azından var yani, bunlar değişmiş, ekilmiş falan, çok farklı şeyler oluyor. Direkt ekersen başka, yani toprağı işlemezsen başka oluyor arazi. Yani nasıl oluyor? Şöyle söyleyeyim, işte toprak işleme sürülmüş hali, tohum yatağı, pulukla sürülmüş hali, işte tohum yatağı yuvarlanmış hali falan, sol volit olmuş hali, ekilmiş, ekili, yani bu farklı ekinlerin, farklı şeylerin, hani belki de direkt mısırı ektin falan, başka bir şey yapmadın. Farklı çıkıyor toprak. Ya da işte bu rich dedikleri olaylar da şey, patatesin falan ekildiğinde böyle rich oluyor ya, tepe tepe oluyor, böyle sırt şeklinde oluyor ya toprak yüzeyi. Herhalde onunla alakalı bir durum. Grass var, işte grass'ın kesilmiş hali falan var, otların. Aslında hazır versiyonu var. Aslında hazır iki farklı versiyonu var mesela. İşte ürüne göre değişiyor bunlar. Gayet iyi. Fact sheet'ler zaten yine ormancılık tanıtılmıştı fact sheet'lerde. Bunları görüyoruz. Bazı araçlar aynı. Değişik bir şey yok ama zaten bu yeni gelen bir araçtı. Bunları da geçelim. Yarın yine paylaşılacak fact sheet'ler. Üzüm bağlarındaki hani görüntüleri falan görüyoruz yine. Burada üzümcülükle alakalı makineleri falan görüyoruz. Burada yine yeni römork falan, işte lisanslı bahçe traktörü falan Fendt'in. Ondan sonra Landini falan geri dönüyor zaten. Daha doğrusu yoktu Landini ya. Yeni geliyor Landini oyuna. Bahçe traktörü olarak. RD markasının işte İlaç atma makinesi. Ya burada dikkat edin, bilgiler biraz daha detaylı. Ya daha doğrusu şu AdBlue tankını da hani gösteriyorlar bize. Metreküp olarak gösteriyorlar mesela römorkları. Bunlar yeni gelen özelliklerin bir sonucu. Gayet iyi. En son geçen hafta patates şeker pancarı makineleri tanıtılmış Grime'nin. Grime'nin şimdi makineleri var ama yeni model bunlar. Yenilenmiş hali, yani eski değil. O yüzden burada da işte bu görüntülerde görüyorsunuz. Şeker pancarı hasat makinesi. İşte 45 metreküp mesela kapasitesi var bunun şimdi. 34.1 ton ağırlığa sahip. Bunu burgulu vagon var Bergman'ın yeni gelen, ona aktarıyorsunuz. Mesela burgulu vagonun kapasitesi 50.7 metreküpmüş. Öyle de bilgiler var. Yine burada Ev markasının bir patates burgulu vagonu var. Görüyorsunuz, farklı bir ekipman sistem. Yere dökecek onları daha sonra buna yüklerseniz. Öteki türlü diğer römorklar tabi aşağıya doğru, hani arkaya doğru şey yaparsınız. Belki bununla başka bir yere aktarırsınız patatesi. Bir alan oluşturmuşsunuzdur. Zeminlere yine bakın, dikkat edin bu zeminlere. Ya yine böyle baktığınızda uzaktaki mesafedeki, uzakta kalan şeyler, uzak mesafedeki o çizimler falan garip görünebilir ama oyun böyle maalesef. Bu da işte Grime'nin Evo 290 patates hasat makinesi. Bu da yine daha da büyük hali. Ventor 4150 4150 patates hasat makinesi 599.000 euro, bayağı yüksek. Gerçekten inanılmaz. Bu da işte New Holland'ın T9 serisi traktörü, palet traktörü. Bu da Kinze yeni gelen marka, Disc Arrow demiş. Daha önce paylaşılan görüntülerde küçük balya makineleri vardı. Oradan balya boyutunun farklı olacağı zaten ortaya çıkmıştı. Burada şöyle bir karşılaşma var. Bu yeni balya boyutları için. Yuvarlak balyayı bunlar göstermişler. İşte farklı balya boyutları artık oluşturulabiliyor. Balya makinesiyle çalışırken onun bir tuş var herhalde, orada tıklayıp o boyutu değiştirebiliyoruz. Bunun modu var şu an FS19'da. O modda zaten bunu yapabiliyorduk. Ben arada yapıyordum farklı boyutta balyalar. Tabii yani modla tam dikkat edip yapmanız gerekiyor ama herhalde burada biraz daha belirgin bir şekilde onlar ifade edilmişlerdir. Yeni araçlar tabii ortaya çıkıyor. Games kısmında bu sayfaya bakarsınız, yani burada bir sürü marka görürsünüz, bir sürü traktör görürsünüz yeni gelen, daha önce olmayan bir sürü, yani bir sürü marka var <laughs> yani daha ne diyebiliriz ki, geçen de sanırım böyle bir videoda söylemiştik. Artıyor bunlar. Bakalım neler olacak yani FS 22 çıktığında. Kaçırdığım bir şey yok sanırım ya şu an, yani olay bu. Aa bak, video geldi şimdi yeni. Hayvancılık ve yabani yaşam, vahşi yaşam. Evet, bunu bir izleyelim. Atlar zaten vardı ama atların tabi yele şeyi mi? Neydi o ya? Saddler'ını eklemişler. O ineklerin yalnız modelleri bayağı iyi ya. O Leyli'nin makinesi çalışıyor bayağı aktif olarak. O bunları ayırmışlar. Çünkü şöyle bir durum var. Yeni gelen işte dediğim gibi yine bir marka var. Onun ahırları böyle daha modern bir ahır sistemi var. O yüzden bu animasyon falan içeride böyle bak temizleme şeyleri, besleme şeyleri. O atın türü mü gelmiş ya? Domuzlara bak, çok güzel olmuş ya. Güzel olmuş yani, bu da değişmiş. Güzel olmuş.
Vallahi Leyli makinesinin bu otomatları, otomasyon sistemleri bak. Yalnız bu tozmoz efektler güzel. Bu yeni bir at türü yalnız. Bak ayaklar da değişik. Kıyafeti tabii değişiyordu. Kıyafetlerimiz değişiyordu. Çok hoşuma gitti şu an. Domuzların ortamı bak. Işıklandırması falan. Köpeğimiz burada. Hala aynı gidiyor sanki ama büyümüş sanki biraz. Oo, bunlar ne böyle koyunlar bak. Oo, vallahi değişik. Yani daha yeni modeller duruyor. Animasyon falan değişik duruyor. Zaten ağır yeri de hani değişik ve hani yünleri böyle daha belirgin olmuş sanki, değil mi? Aa, kuzulara bak. Arıcılık görüyorsunuz. Evet. Arıcılık sistemi de böyle. Tavuklar burada yine. Yumurtalar değiştirilmiş tekrar. Güzel olmuş. At güzel yalnız. Aa bak, geyikler görmüştük vardı. Kargalar yine böyle. Bunların sesleri tabii var. Şimdi sesi ben kapattım videoda. Ya valla güzel. Bunlar yenidir. Yeni şeylerdir. Ama temelde oyun aynıdır. Ya keçi, koç. Ben de keçiyi bekliyordum. Ördek falan olur dedik de belki DLC ile getirirler onu ya. DLC ya da bir şeye saklıyorlardır. O yüzden FS 19'da öyle bir şey olmadı tabii. Ama yeni oyunda FS 22'de bir keçi, yeni bir hayvan türünün gelmesi lazım. Çünkü modelleri yenilemişler. Yani şöyle bir şey diyemezsiniz. Hayvancılıkta bir değişim var. Yeni modeller, yeni animasyonlar ve yeni belki de davranışları vardı. İşte o sistemler değişmiş. Sonuçta mevsim sistemi geldi. O nedenle tabii modlaması yok bunun. Yani modlama olarak şöyle demeyin. Yani daha ciddi anlamda o yok. Ancak belki DLC ile gelir. Niye olmasın ki? Güzel olur. Yani yeni oyunu beklemektense öyle şeyleri getirmeleri daha iyi olur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Karakter ekranı videoda bahsetmiş miydik bundan? Karakteri sanırım yayında bahsettim ama zaten yeni kıyafetler var. Yani bunları tekrar göstermeye gerek yok. Burada paylaşmıştık. Yani arıcılık yaparken bunları giymek yani size kalmış. Giymeseniz olur ama bir etkisi yok sonuçta. Belki de var da bilemem ama yani yoktur. Sanmıyorum. Yani kıyafet sadece bunlar. Hoşçakalın, görüşürüz. Bütün haberler zaten sitede var. Onları okuyabilirsiniz.